Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün maden suyuyla köfte yapacağım. Çok güzel, tadı da enfes oluyor arkadaşlar. Şurada yarım kilo kadar bir kıymam var. Şöyle de 2 su bardağı, 1,5 su bardağı kadar da ekmek içi var. Şimdi şöyle de baharatları kimyon, karabiber, kırmızı biber ve pul biberi de ekliyorum. Soğanı da rendeledim, suyunu sıktım. Bir yumurta sarısı ve kendini de buraya ilave ediyorum. Şimdi maden suyunu da arkadaşlar açacağım. Yarısını ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle yarısını ilave ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hemen hemen yarısını. Baharatları koyduktan sonra yoğurma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Yarısını, yarım kilodan çok bir az arkadaşlar kıymam normalde. 1,5 su bardağı da ekmek için siz galeta unu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde iyice yediriyorum arkadaşlar. Çok güzel, içi de pişen bir köfte oluyor. Gerçekten maden suyuyla yapılmış harika. Hem hazmı da kolay oluyor gerçekten arkadaşlar. Bu maden suyu hem de içi de güzel kızarıp pişiyor. Bu şekilde yapıyorum ve bir saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar dolapta. Daha sonra kızartma işlemine geçiyorum. İster fırında da kızartabilirsiniz arkadaşlar. Genelde ben yağda sevdikleri için bu tarifimi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle iyice yedirdikten sonra yumurtamı, soğanımı ve baharatları ekledim. Şöyle bir saat dolapta dinlendireceğim arkadaşlar. 1,5 su bardağı ekmek içi koydum. Daha bir yiyimser tat alıyor. Şu şekilde bir saat üstünü kapatacağım ve Dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıt üzerinde arkadaşlar köfteleri büyük büyük yaptım. Yanına patates ve köy biberini de üzerlerine yağ sürdüm arkadaşlar. Şimdi fırına atacağım. Birazını kızartmak için ayırdım. Birkaç tanesini. Şimdi fırında da bu şekilde çok lezzetli olacak sodalı köftelerimiz. Şimdi fırına vereceğim ve daha sonra nasıl kızardığını sizler de göreceksiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar sodayla kızarmaya başladı. Altı üst beraber kızaracak. Şurada da biberlerim kızarmaya başlamış. Hemen biraz daha gördüğünüz gibi şu şekilde çevirdim ve şişmeye de başlamış maden suyuyla arkadaşlar. Siz de bu şekilde fırına da atabilirsiniz, yağda da kızartabilirsiniz. Çok güzel bir köfte oluyor. Şimdi biraz daha kızarmasını bekleyeceğim ve fırınımı kapatacağım arkadaşlar. Şöyle fırından çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi biberlerim de köftelerim de kızartma işlemini hepimiz yaptığımız için bu şekilde fırında yaptım köfteleri arkadaşlar. Nar gibi de kızardı. Şurada servis tabağına birkaç tane koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi altı üstü de güzelce pişmiş. Şöyle patateslerinden de koyayım birkaç tane. Ve biberler de köy biberi şöyle servise hazır arkadaşlar. Şöyle hem de kabardı gördüğünüz gibi şöyle İnegöl köfte gibi oldu gerçekten. Çok güzel. İçleri de pişti. Dumanı üzerinde. Buraya kadar beni izleyip desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım siz de bu şekilde yaparsınız. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.